Anıtur İdo Tatili sunar.
İdo T V'de İdo Tatil başlıyor. Türkiye'nin fıstık diyarı, turp cenneti Kadirli'deyiz bugün. Kadirli turumuz başlıyor. Kadirli'nin tarihi bir hayli eski. İşte bunun kanıtı Ala Camii'ndeyiz. Ala Cami, Ayasofya kadar önemli bir eser.
Ala Cami Romalılar döneminde ikinci yüzyılda bir manastır olarak inşa edilmişti. Buranın en önemli özelliği dünyanın en nadide eserlerinden birisi olan Ayasofya ile eşdeğerdir. Ee, şunun için eşdeğerdir: kilise ve cami olarak kullanılması açısından. Diğer en önemli özelliği ise Roma, Bizans ve Türk sanatını bir arada yaşayan, üç medeniyetin eserlerini bir arada toplayan bir yapımızdır.
Kadirli'nin bir başka önemli yanı da meşhur kilimi. Burada bayanlara kilim nasıl dokunur öğretiliyor ve dokunan kilimler para kazandırıyor. Gelin kilimler ne anlatıyor birlikte öğrenelim. Kızı gelin vermiş, gelin gelin kıza özlem duyuyor değil mi?
Özlem duyuyor.
Evliliği düşünen kızlar küpeli modeli dokuyor.
Kişi küpeli, evet.
Değerli izleyenler, dünür, e, dünür mü istiyor?
Evet, ben e, dünür istiyorum, artık evlenmeye hazırım <laughs> anlamında.
Çok güzel. Türkiye'nin yüzde yetmiş beş turp ihtiyacını Kadirli karşılıyor. Bakar mısınız, Kadirli'de Japon turbu bile yetişiyor değerli izleyenler. Ee, şu yuvarlaklar da bizim bildiğimiz turp mu, o da mı farklı?
Bunlar da dışı yeşil, içi kırmızı.
Ha, dışı yeşil içi kırmızı. Bu turbu da kendimize aldık. Lezzeti harikaymış. Japon turbundan. Bu tatlı ya, ne güzel.
Bu tatlı zellepli.
Tatlı vallahi. Turp yıkama işinde kullanılan su son derece tazyikli. Bismillahirrahmanirrahim. Dur.
Efendim abi.
Nasılsın, iyisin abi?
Sağ ol, sen nasılsın abi?
İyidir vallahi. Michael Jackson gibi duruyor yemin ederim vallahi. Hani böyle böyle yatarak gibi duruyor. Adın ne adın?
İsmim Ramazan, soy ismim Kurt.
Ramazan Kurt abi, kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Abi bu işi yirmi iki yıldan beri yapıyorum.
Maşallah bu su çok tazikli ya.
Ya tazıklı abi.
Bunu tutmak da zor değil mi?
Zor zor.
Unutulmaz manzaralar, en mavi tonlar, en mutlu anlar. Rahatınız için her şey, eğlence, tutku, yenilenmek, haz, rahatlamak. Hepsi anılarınız olacak. Hepsi Anı Tur'la olacak. Fırsatlar tükenmeden rezervasyon yapın. Anı Tur'un yurt içi turlarından faydalanın. Tatilin zamanı geldiyse Anı Tur.
Ve programımızda Ayın Oteli, Aqua Fantazi, Aqua Park Otel ve Spa.
Ve programımızda ayın dinlenme merkezi Yalova Termal.
Kaplıca suyumuz, doğamız, yeşilimiz, insanımızla bütün bu hepsini birleştirdiğimiz zaman termal kendi emsallerinin direkt önüne geçiyor. Ee, bizi izleyen tüm insanlarımızın da muhakkak termali görmeleri gerektiğine, termalde kaplıca tedavisi almaları gerektiğine inanıyorum ve herkesi bekliyorum.
Ve programımızda ayın oteli Palmings Didim. Erken rezervasyon fırsatlarıyla Palmings Didim'e bekleniyorsunuz. Ve programımızda ayın oteli Palmings Kuşadası. Erken rezervasyon fırsatlarıyla Palmings Kuşadası'na bekleniyorsunuz. Ve programımızda ayın lezzeti Selçuk'tan geliyor. Şişgüzar bu ayın lezzeti seçiliyor. Selçuk'un meşhur şişi Şişgüzar'da yenir.
Anı Tur'un sunduğu İdo Tatil sona erdi.